Arkadaşlar, bugün sizinle Toca Boca'da yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Şimdi bu da gelmiş, çizgi çizgi yükleniyor falan yazıyordu. Şimdi yeni evimiz bu. Göstereyim. Yeni evimiz bu. Girelim içine. Giriyoruz. Bu arada benimki modlu. Sen burada. Evet. Aa, ben buraya şey yapmışım arkadaşlar. Durun. Yani güncellemeyi kontrol ediyordum. Hemen silip yeniden şey yapıyorum. Yanımda kuzenim var. Çok ses olursa özür dilerim bu arada. Yanımdan ayrılmıyor kuzenim çünkü. İnşa ettim. Girelim. Bence böyle olması daha iyi olmuş. Çünkü çizgi çizgi yerine daha güzel olmuş bence. Şimdi yeni evimiz bu. Şunları atalım. Evet. Şimdi bu deniz e, mesela böyle yapılıyor. Sulu yapılıyor. Köpüklü yapılıyor. Yani. Havuz mor ve pembe yapılıyor. Şarkı da açılabiliyor. Şimdi eşyaları kontrol edelim. Yatak bu. Böyle bir şey. Yani buradan gelmiş mi bilmiyorum ama bu gelmiş herhalde. Buradan hiçbir şey gelmemiş. Buradan bayağı bir gelmiş arkadaşlar.
Erva araba katmacını koyacağım mı?
Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir banka gelmiş. Böyle yapsız. Evet arkadaşlar, bir tane de böyle bir dolap gelmiş. Bir de böyle bir sarı bir şey. Böyle bir sarı raf, raf gelmiş. Bir tane de böyle askılık gibi bir şey gelmiş. Buradan e, böyle bir perde gelmiş. Çok güzel bence. Ay. Sus ya. Kuzenim içinden bir şeyler söylüyor arkadaşlar. Böyle bir halı. Başka tuvaletten. Böyle bir güzel böyle bir şey gelmiş. Adını unuttum ya. Bir karakter çıkaralım. Bakın böyle. Böyle arkadaşlar. Ay.
Evet. Ee, şimdi ay şunu koyalım.
Çay.
Ya bir sus. Tuvaletten hiçbir şey gelmemiş. Buradan böyle bir şey gelmiş. Musluk, musluk. Böyle bir şey gelmiş. Arkadaşlar ben bunu, ben bunu şey yaptım. Bakın buradan üç tane çıkarıyorsunuz ve burada bir tane daha böyle bir yeni çıkıyor. Bakın bak böyle. Bir sus Kuzey. Atalım. Ay. Böyle bir şey gelmiş zaten. Böyle bir köpük. Krem. Böyle köpük gelmiş böyle. Aa. Böyle bir krem yine. Böyle bir sabun. Böyle bir şey. Böyle bir sabun yine. El yıkama sabunu. Burada bebek için şey bornoz filan. Burada da şey. Burada da havlu.
Sen ablam oynamayacak.
Burada böyle bir şey var. Evet arkadaşlar böyle bir şey gelmiş.
Ben de silerim direkt.
Ne diyorsunuz ya? Böyle bir şey gelmiş.
Niye siz anne anne.
Evet şimdi e, böyle bir şey gelmiş buraya da.
Bana biraz burada oynayacak mı?
Herhalde. Böyle bir ayna.
Hayır. Çizme.
Ne diyorsunuz ya? Böyle bir su gelmiş arkadaşlar.
Hiç bebeğimiz olmaz.
Bu bunu siliyor mu diye düşünüyorum.
Seni e, teyzeme söylerim.
Sildi. Evet böyle buraya gelelim. Buradan hiçbir şey gelmemiş. Dolaptan dolaptan bu gelmiş. Buradan bu gelmiş. Ay buradan çok gelmiş arkadaşlar ya. Böyle bir e, şey. Bunlar böyle meyveler. Meyveler meyvelerin bir tane özel şeyi var arkadaşlar, size göstereceğim. Böyle kivi, portakal böyle şeyler gelmiş. Bu, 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 bu gelmiş. Bakın arkadaşlar şimdi özelliğini göstereceğim. Bu böyle açınca bu böyle sallanıyor. Çok komik. Buradan da bayağı bir şey gelmiş. Böyle bir meyve suyu. Böyle bubble tea.
Yeter ama var. Abi yeter ama var.
Sonra böyle şeyler var. Bir de salatalık böyle bir şey var arkadaşlar.
Yeter ama.
Ee, buradan hiçbir şey gelmemiş. Buradan bu ve bu gelmiş arkadaşlar.
Teyzeme söyleyeceğim.
Sonra da e, şu ha, bu
Semi gel tamam ya. Öf, bak. Her zaman bu.
bu
Hayır.
bu
Hayır Semi.
bu ve bu gelmiş. Bir de bir tane daha gelmiş herhalde. Bu yok, bu değil herhalde. Başka bir şey herhalde. Ama bunu da sayalım. Bu gelmiş. Bu gelmiş.
Bunun ismi ne?
Böyle dur şurayı.
İn aşağı.
Hmm.
Sambot'a benziyor.
Neyse dursun orada. Böyle bir şey gelmiş.
Ben bunu çok seviyorum. Bir sam saklambaç.
Böyle bir şey gelmiş.
Ben bunu çok seviyorum.
Ben Sambot'u daha çok seviyorum.
Böyle bir şey.
Dünyalara kadar seviyorum ben Sambot'u.
Böyle bir şey. Ve böyle bir şey gelmiş arkadaşlar.
Evet, ben bunu ben de seviyorum.
Böyle açılıyor, çok güzel. Çiçeklerden bu ve bu gelmiş.
O da çok güzel.
Şimdi, şimdi kimi seviyorsun?
Balonlardan hiçbir şey gelmemiş. Işıklardan.
Yağız çok seviyormuş, ben de dünyalar kadar.
Işıklardan bu gelmiş ve
Kim seviyormuş daha çok?
bu
Yes.
Yo, ben dünyaları daha çok seviyorum.
bu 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 gelmiş.
Dünyaları daha çok seviyorum dedim ya.
Sonra böyle bir televizyon var.
Ben de da çok
Televizyon gibi bir şey arkadaşlar.
Ama ben yine de Yağız diyeceğim.
seviyorum. Böyle bir şey.
Buradan herhalde gelmemiş arkadaşlar. Buradan bu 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 yok bu değil.
Söyleyeceğim çünkü o zaman söyleme.
Bu bunların ikisi gelmiş.
Söylerim seni.
Tamam.
Şuraya bastım da bak bunlar gelmiş.
O zaman bir daha benimle oynama.
Tamam, o zaman neden geliyor bize?
Sonra bu gelmiş herhalde.
Sen de bir daha bize gelme.
Ee, durun.
Ama ben Erva ile oynamak için nasıl geleceğim?
Sonra böyle bir şey ve böyle bir şey gelmiş herhalde.
Ben ben seninle oynamak için geleceğim.
Gel.
Ya.
Buradan bu gelmiş herhalde.
Yağız yalan söylüyor. Bak. Yağız bak. Bak. Kuzey, Kuzey Yağız böyle yaptı bak. Burada durdu. Burada durdu.
Buradan bir şey gelmemiş. Duvar kağıtlarından gelmiş mi?
Söyledim dedi.
Böyle bir şey gelmiş.
Söylemedi bence.
Evet.
Ve böyle bir şey ve böyle bir şey gelmiş.
Çünkü annemiz beni çağırmıyor.
Şimdi karakter yerinden bir şey gelmiş mi diye bakalım.
Değil mi?
Karakter yerinden bir şey gelmiş mi diye bakalım.
Bir de bir de bağırmadı.
Evet, şimdi girelim buraya.
Baba.
Ama.
Boy boy.
Evet, şimdi böyle gidiyoruz.
Boy boy olacak.
Yok hiç
Boy boy.
Buradan e, saç gelmemiş.
Boy boy. Boy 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 boy.
Daddy, daddy, daddy,
Ha şimdi boy boy.
Gelmemiş, gelmemiş, gelmemiş.
daddy, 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 daddy.
Ya şu. Evet.
Arabaya gözlük taktı.
Hiç güzel değil.
Buradan hiçbir şey gelmemiş. Buradan da bir şey gelmemiş. Buradan da bir şey gelmemiş.
Çok yakışıklı oldu bence.
Buradan da hiçbir şey gelmemiş herhalde.
Arabaya
Buradan burada ay bu vardı arkadaşlar.
Araba yakışıklı oldu ya.
arabaya
Bu da vardı aslında.
arabaya.
Bu da vardı.
Biz gel biz ülke ülke savaşı oynayalım.
Bu da vardı. Bu da vardı.
Evet,
Bu da vardı. Bu da vardı.
Ülke savaşı oynayalım gel.
Bu da vardı.
tamam.
Bu da vardı.
Biz İsrail'le savaşacağız tamam mı? Ama burayı toplayalım.
İşte bunların hepsi varmış. Toca Boca e, şey biraz daha üst, ay, üst getirse daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Puan, yani bu güncellemeye puanım onda sekiz. Üst getirseydi onda on olurdu bence.
Kuzey biz buraya topluyoruz.
Ama yine de iyi yapmış.
Geçmiyorum diye.
Arkadaşlar bu arada Toca Boca dizisi çekmeyi için böyle istiyorum.
Topluyoruz. Toplayacağız sonra oynayacağız.
İstiyorsanız yorumlarda yazın. Bence güzel olacak diye düşünüyorum. Olur mu? Yorumlarda yazın.
Erva sen onu neye çekeceksin?
Videomuz bu kadardı. Bay bay. Like ve abone olmayı da unutmayın.